İmajinasyon hakkında birkaç kısa bilgi. İmajinasyon kabiliyetini geliştirmiş olanlar, geliştirmemiş olanlardan bir adım daha üstün durumdadırlar. Yalnız bu üstünlük her alanda kazanılmış üstünlük olmaz. Sadece imajinasyon kabiliyetinin öne çıkmış olması, o kişiye her şeyle birlikte bir üstünlük sağlamaz. Üstünlüğü asıl belirleyen, öz bilgi değerlerinin miktarı veya idrak zenginliği gibi değerlerdir ki, bunlar da çeşitli dünya realitelerinin sonuçlarından elde edilmiştir. Bir şeyi imajine edebilmek bir kabiliyettir ve bu kabiliyet insanlık safhasında başlamaktadır. Yani insanlık safhasında insana hediye edilen irade hürriyetiyle birlikte imajinasyon kabiliyeti de geçmiştir. Dolayısıyla insan kendi iradesiyle meydana getirdiği dış işlerin dışında imajinatif faaliyetlerinden de sorumlu tutulmaktadır. İmajinasyon hakkında ve imajinasyon kabiliyetini geliştirmek için detaylı bilgi veren birçok kaynak bulunmaktadır. Arzu edenler bu kaynaklardan faydalanıp imajinasyon kabiliyetlerini geliştirebilirler. Bununla birlikte dünya hayatında imajinasyon kabiliyetini geliştiren meslekler de bulunmaktadır. Bir şeyi imajine edebilmek için irade gerekir. İradesiz imajinasyon olmaz. Fakat bu her iradesi olanın da mutlaka imajine edebilme kabiliyetine sahip olduğunu göstermez. Mesela insanlıktan önceki safha olan hayvanlık safhasında hayvanlar irade sahibi olduğu halde imajinasyon kabiliyetine sahip değildirler. Hayvanlar kendilerini idare eden varlıkların imajinasyonu altında kalarak iradelerini kullanmaktadırlar. Eğer hayvanlarda imajine edebilme kabiliyeti bulunsaydı, meydana getirdikleri eserlerde yenilikler meydana getirmeleri gerekirdi. Dolayısıyla imajine etme kabiliyetleri bulunmadığı için hayvanlık safhasındaki hayat 100 milyar yıl da sürse yaptıkları işlerin şeklini, şemalini veya modelini asla değiştiremezler. İmajinasyon faaliyetini herhangi bir şeyi öylesine düşünmek faaliyetinden ayırmak gerekir. İrade ile yapılan bir imajinasyon faaliyetinde çok ince bir takım maddeler iradenin tesirleri altında istenilen şekillere girmektedir. Meydana getirilen bu şekiller hemen kaybolmazlar. Serbest halde dolaşan bu şekiller meditasyon yaparken, uykuya dalarken veya beden gevşerken görünebilirler. Bunlar irade hürriyetine sahip bir varlığın kendi arzusuna göre yaptığı imajinatif bir faaliyetin sonunda meydana getirmiş olduğu imajlardır.
Bu imajların her birinin kaynağı farklıdır. Fakat gevşeme anlarında başkalarının meydana getirmiş olduğu bu imajlar insanlar için ilham kaynağı olabilmektedir. Dünya hayatında irade hürriyetiyle yapılan bir imajinasyonun sonuçları birçok yeniliğin meydana gelmesine sebep olmaktadır. Bu yenilikler, idrakin dünya olaylarından yeni bilgiler ortaya çıkarması gibi imajinatif faaliyetlerin sonuçları da varlıklar için öz bilgi kaynaklarını arttırmaktadır. Ayrıca bir insanın imajinatif faaliyetlerinden sorumlu tutulabilmesi için bunların imkan bulup da dünyada gerçekleşmesi de gerekmez. Çünkü o zaten irade hürriyetiyle yaşatılan bir olay olmuştur. Dolayısıyla bir insanın imajinasyonları dünyada gerçekleşmese bile o yine de bunlardan sorumlu tutulmaktadır. Şuur altından veya şuur dışından kaynaklanan imajların nasıl meydana getirildiği konularından ileride bahsedeceğiz.